Selamlar, hoş geldiniz. Bugün Mayıs ayı okuma planımı çekmek isterim. Kendime bir okuma listesi hazırladım ve okuma motivasyonum aşırı yüksek. Bu yüzden video çekmeye karar verdim ve bugün on altı Mayıs. on altı Mayıs, muhtemelen bugün bu videoyu yükleyeceğim. Şu ana kadar sadece bir kitap bitirdim. Buddenbrooklar o da. Muhtemelen o kadar da kalın bir kitap okuduğum için ve sadece tek bir kitap okuduğum için, sürekli aynı kitabı okuduğum için biter, biter bitmez bir sürü farklı kitap okuma ihtiyacım doğdu ve tabii ki bir sürü video izledim falan filan öyle. Şimdi ben okuma planıma neleri aldım hemen gösteriyorum. Çok fazla kitap almamaya çalıştım ama biraz aldım. Olsun. Neyse bakalım. Şimdi ilk önce dün iki tane kitabı birlikte başladım. Bunlardan bir tanesi Çalışma, bir tanesi de Unutmanın Genel Teorisi. İlk önce Çalışmayla başlayayım. Çalışmayı muhtemelen alışveriş videomda göstermiştim. Taş devrinden robot çağına zamanımızı nasıl harcadığımızın tarihi. Bu kitap da şu anda kaçıncı sayfadayım? altmış birinci sayfadaydım. Evet, altmış birinci sayfadayım. üçüncü bölüme geldim. Dün böyle girişini okuyayım diye düşündüm. Ve iki bölüm daha okudum. Güzel, fena değil. Şöyle, güzel fena değil deyince böyle birazcık kötüymüş gibi oldu ama öyle değil. Çok beğendim. Ee, şu ana kadar şunu sorguluyor. Biz bolluk içerisinde yaşadığımız için aslında enerjimiz fazla geliyor ve bu enerjimizi harcamak için de sürekli çalışıyor olabilir miyiz gibi bir taraftan bakıyor ve bunu sorguluyor. Ve bunu yaparken de avcı toplayıcı kabilelerle karşılaştırarak yapıyor. Tatlı. Şu ana kadar ilk iki bölümde biraz böyle biyolojiye, ekolojiye girdi. Oraları biraz onlar geçsin de artık bir beyaz yakalara gelsin istiyorum. Konu bir beyaz yakaya gelsin yahu istiyorum. O yüzden sabırla bekliyorum. Güzel bir kitap gibi. Bu sorgulama hoşuma gitti. Genel olarak ekonominin çıkış noktasını sorguluyor. Yani gerçekten bu kitaptan çıkacak sonuca çok açım şu anda. <laughs> İnşallah bizim çok fazla bolluğumuz vardır ve o yüzden çok çalışıyoruzdur. İnşallah da bu çalışmayı bir, bir gün bitiririz diye düşünerekten şu an devam ediyorum. Bakalım ne diyecek gibi ama ben keyifli okuyorum şu anda bunu. Yanında da bir roman okumak istedim. Ee, kurgu dışı kitaplarla kurgu kitapları böyle bir arada okuyorum bazen kitabına göre. Ee, bu da böyle bölüm bölüm olduğu için biraz onu yapabilirim diye düşündüm. Bir de bu kitabı aşırı okumak istedim. Yani çok uzun süredir istiyordum ama neyse anlatıyorum ama. Unutmanın Genel Teorisi. Bunu da ben yine çok önceden İzmir Kitap Fuarı'ndan almıştım. Yine Gizem Olcay ve Dilruba Hanım tavsiye etmişlerdi orada bana. Bu kitabı okumak istememin sebebi aslında Büyük Ev Ablukada'nın yeni albümüdür. Defansif Design'da bir tane şarkı var, Karargah diye. Sevenler hemen like atsınlar. Karargah diye bir şarkı var ve ben o şarkıyı dinlediğim günden beri aklıma bu kitap. Çünkü şöyle, bu kitapta şeyi anlatıyor.
Bir savaş döneminde evinin kapısını böyle duvarlar, tuğladan duvarlar örerek kendini evine hapsetmiş ve full orada yaşayan bir kadını anlatıyor. Onun hikayesi. Ve işte o evinde yaşadığı dönemde başına neler geliyor, nasıl hayatta kalıyor, neler yapıyor falan. Onları okuduğumuz bir roman olarak biliyordum ben bunu. Karargah da tam olarak böyle kapalı, karanlık, evin içinde sıkışılmış bir şeyi anlatıyor. Öyle hissediyorum yani. Yani dolayısıyla o şarkıyı dinlediğim günden beri bu kitapla matchleştirdim, eşleştirdim ve bu kitabı okumak istiyorum niyeyse. O şarkıyı da aşırı sevdim. Bir ay, iki ay, üç ay geçti artık üzerinden. Dedim ki artık okuyayım şu, şu kitabı, yeter. Öyle, öyle bir şey geldi. O yüzden bu kitabı okumak istedim. Bu da böyle. Biraz uzattım. Sonra iki tane daha kesin okumak istediğim kitap var. Onları da hemen göstereyim. Bir tanesi Henry ile June. Anais Nin'den. Umarım doğru okuyorumdur hanımefendinin ismini. Bu kitap benim için çok önemli. Neden? Bu kitap benim hatırladığım, paramla aldığım, yani harçlığımla, işe, işe gitmiyordum, küçüktüm. Paramla aldığım ilk kitap. İlk seçip kendi paramla, tamamen kendi başıma, kendim aldığım ilk kitap hatırladığım. O yüzden benim için çok önemli. Bu kitabı e, Mersin'de Kitapsan'dan almıştım. Kitapsan Mersin'in böyle D N R'ı gibi bir şey ama D N R yanında hiçbir şey kalır gibi. Yani Mersinler için çok önemli bir yerdi. Pozcu'daki Kitapsan'a, ki o zaman başka bir yerde de yoktu ben küçükken e, bildiğim kadarıyla. Onun alt katında böyle full kitap olan bir alt katı vardı. Neyse, biraz param var. Böyle tüm kitaplara baktığıma hiç de bir fikrim yok yani ne alacağıma. Hiçbir fikrim yok. Öyle geziyorum raflarda. Sonra bunu seçmiştim. Niyeyse bunu almıştım. Ve e, o zaman lojmanda oturuyorduk. Eski evdeydik tabii. Ve ablamın odasında, ya da o zaman odamız ayrılmamış mıydı hatırlamıyorum, bilmiyorum. Neyse. Ablamın odasında böyle yerde okumuştum bu kitabı. Halının üzerinde otururken. Hiç unutmuyorum yani, bilmiyorum, çok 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 tatlı. Birden bu kitabı okumak istedim gene. O yüzden bu ikisini bitirince buna başlayacağım. Böyle hatırlıyorum da bu arada hikayeyi. Mesela hiç unuttuğum bir şey değil. Tam hikayede de neler oluyor, karakterleri ve karakterlerin duygularını falan çok yazıyorum. Çünkü beni aşırı şaşırtan bir kitap olmuştu bir yandan da. Onu da aylık okumalarımda anlatırım. Sonraki de kesin okumak istediğim bu ay Sosyalizm ve İnsan Ruhu. Ne alaka şimdi bunu okumak istiyorum derseniz demeyebilirsiniz. İlla bir alaka olmasına gerek yok. O kitabı almıştım zaten ben İzmir'den bir herhangi bir alışverişten. Ama şu çalışma kitabında Oscar Wilde'ın ıı, ve bu kitabın şeyi geçiyordu. Atıfı geçiyordu. O yüzden böyle bir merak ettim ve şimdi okuyayım dedim. Şundan bahsediyordu. İşte böyle e, gelecekteki çalışma düzenimiz ve işte refah düzeyimiz hakkında bir şeyler anlatırken şöyle bir hayal kurduğundan bahsediyor Oscar Wilde'ın. Zevksiz ama gerekli tüm işleri makinelerin yapacağı bir dünya hayalini kurmuştu diye Oscar Wilde'dan bahsediyordu ve bu, bu kitabında geçiyormuş. Zaten böyle bir konuşma gibi bir şey herhalde bu. Bilmiyorum. Söz, söz öbekçikleri. <laughs> Çünkü altmış sayfalık falan bir şey. Aynen elli dokuz sayfa. O yüzden bunu da okurum diye düşündüm. Belki hani Henry ile June'a geçmeden önce Ama direkt bunu okurum. Bilmiyorum. Böyle bunu da aldım yani. Alakalı bulduğum için. Ondan sonra birkaç tane daha kitabım var. Şimdi bunları üzerimde baskı yaratmasını göz önünde bulundurarak anlatmak isterim. Bir tanesi, bunu zaten ben Nisan ayında göstermiştim muhtemelen ama Nisan'da okuyamadım. Ayrılışın Hatırası. Ee, bu kitabı okumayı özellikle istiyorum. Yine şu şey de, e, Unutmanın Genel Teorisi de Afrika'dan. E, bu kitap da Afrika'dan. Özellikle okumak istiyorum çünkü bu yazarı duymamış olmama sinir oldum. Normalde hiç şeyim yok. Aa, bu kitabı okumadım ben, ay onları bilmiyorum falan. Hiç böyle şeylerim yok. Ee, öyle yani ay nasıl bilmem ben bu kitabı, ne kadar cahilim <laughs> falan noktasından değil asla. Ama şey, e, yazarın Afrikalı olduğu için özellikle ben bu yazarı hiç duymadım diye düşünüyorum. Çok da haksız değilim bence. O yüzden bir sinir oldum ve buna karşı çıkmak için e, önceliklendirip okumak isterim. Biraz da böyle farklı coğrafyalardan bir şeyler okumak da istiyorum. Yeni yeni şeyler keşfetmek. O yüzden bu kitabı e, okumayı çok istedim. Belki sizin için çok tanıdık bir yazardır, çok bilindik bir şeydir. Ama ben çok yakın zamanda duydum. Bir de iki bin yirmi bir Nobel Edebiyat Ödülü almış bir yazarımızmış kendisi. Bir de Nobel Edebiyat Ödüllü olmasına rağmen tabii ki bilmediğim birçok yazar olabilir ama yine de birazcık coğrafyadan kaynaklı bir şey olduğunu düşünüp böyle sinirlendim. Kendi kendime kuruldum. Sonra üç tane daha kitap seçtim. İlk önce şundan bahsedeyim. Dinlenme ve Rahatlama Yılım. Bu kitabı çok fazla yerde gördüm ve zaten şimdi işten ayrıldığım için ve uzun bir süre Uzun bir süre iş aramamaya yemin ettiğim için inşallah kendimi tutacağım ve aramayacağım. Bu kitabı zaten bir düşünmüştüm. Hani işten çıkınca böyle e, ismiyle çok alakalı olduğu için Dinlenme ve Rahatlama Yılımda bu kitabı bir okuyayım diye. Ama Aslı'nın yorumlamasıyla birlikte hemen böyle kitabı alıp hızlandırarak okumak istedim. Çünkü Aslı böyle çok ta- farklı ve tatlı bir yerden kitabı beğenmemiş ama e, yorumlaması çok hoşuma gitmişti. O yüzden e, merakım daha da arttı ve hemen öncelik verip okumak istedim. Bakalım nasıl bir kitap. Böyle. Bunu aldım. Sonra ödülcüğümün bana kendi kütüphanesinden hediye ettiği Hayvanlar Nasıl Yas Tutar isimli bu kitabı aldım. Neden? Ya bu ara Yoda'yı gezdirirken oy, bu ara Yoda'yı gezdirirken çevrede farklı günlerde farklı farklı üç tane çok üzüldüğüm, aklımdan çıkmayan ana tanık oldum diyeyim. Bilmiyorum, beni rahatsız etti ve böyle sürekli eve gelip işte Google'dan hayvanların dünyası ile ilgili araştırma yapmak isteği doğuyorum sürekli. O yüzden bu kitabın şu anki bu, e, şeyimle, ruh halimle ve düşüncelerimle çok uyacağını düşündüğüm için bu kitabı almak istedim okuma planıma. Muhtemelen bunu okurum diye inanıyorum. Böyle. Bir de buna bakacağım.
Sonraki kitabım da bunu okur muyum artık bilmiyorum. Kaç tane oldu? iki. Hadi Oscar Wilde'ı saymasak. iki, dört, şu anda altı oldu. Okuyabilirim, bilemedim. Ee, Olga Tokarczuk'un Son Hikayeler isimli roman. Bunu okumamın sebebi de Olga Tokarczuk'u zaten ben aşırı beğendiğim için iki tane de kitabını almıştım. Bir bunu almıştım. Bir de Kadim Zamanlar ve Diğer Vakitleri. Bu ara yeni kitabı çıktığı için, hatta bir tane daha kitabı sanırım çevrileceği için sürekli Olga Tokarczuk şeyi görüyorum. Reklamı. Sürekli gördüğüm için aklıma da geldi. Aklımda bir yer etti. O yüzden de bir tane Olga Tokarczuk artık okuyayım diye düşündüğüm için bunu da bu ayıma aldım. Bakalım. Benim planlarım böyle. Pıt pıt pıt. Böyleydi. Şimdi bunları yaparken eş zamanlı ben vlog da çekeyim diye düşündüm. En azından bir ya da iki tane. Öyle. Bugün muhtemelen şunu bitiririm diye inanıyorum. Yani inşallah. Unutmanın genel teorisini. Böyle. Umarım bu video size de bir nebze olsun, bir küçük fırt olsun okuma şevki vermiştir. Ve umarım bu kitapları okuyabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.